Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ta ne yapacağım? Tabii ki de yeni bir serüvene başlıyoruz Minecraft'ta. Ben Minecraft seviyorum. Kanalımda da olmasını istiyorum zaten. Ev yapacağım. Dünya oluşturdum ben zaten. Video başlamadan önce o dünyamızı çok geliştiririz Minecraft'ta. Bölüm bölüm, seri seri çekerim onları. Zamanım yettiği kadar. Ben kaçıncı sürüm oynuyordum size bir göstereyim. Arkadaşlar ben 1.1.6.0.63. sürümü oynuyormuşum. Bu sürüm vallahi güzel. Beğeniyorum. Arkadaşlar bu uzun süre biliyorsunuz zaten açılmıyor. O yüzden ben videoyu duraklatayım, sonra geleyim. Merhaba arkadaşlar, ben yeniden geldim. Dünyayı açtım. Kendime şimdi bir ev yapacağım yaratıcıda. Diğer bölüm hayatta kalmaya da yaratıcı olabilir. Bilmiyorum. Yoğun istek üzerine de bakarız. Ben şöyle açık odunla evimi yapacağım. Böyle daha çok seviyorum. İlk arkadaşlar merdiven yapacağım. Merdiven nasıl oluyor biliyorsunuz zaten. Şöyle 3 uzunluğunda yapacağım merdiveni. Ama şöyle altını kıracağım. İyice altına koymaya gerek yok. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra böyle altını kırabilirsiniz. Bir iki kat daha çekeceğim arkadaşlar merdiveni. Sonra evimizi başlayacağız. Yapalım şöyle. Biraz daha şöyle yapalım. Hoppala. Güzel oldu arkadaşlar. Video 10 dakikalık olacak. Elimden geldiği kadar hızlı yapmaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar benim telefonumun yeri çok az. O yüzden anladınız siz. O yüzden hızlı yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar hızlandıracağım. Çünkü videonun ortasında video kesilebilir. O yüzden. Ha, tamam. Şimdi böyle bir kat daha, şu iki kat daha yapak. Ya, yanlış koymamam lazım. Zaman kaybı. Yanlış koymak zaman kaybı kardeş. Hızlı yap, bitir işi. Heh, tamam oldu. Şimdi evimize başlayabiliriz. Arkadaşlar ben böyle gireceğim eve. Bir dakikayın. Nasıl evi izah edeyim diye düşünüyorum.
Arkadaşlar ben buldum nasıl yapacağımı. Şöyle bir evi şöyle bir yapak. Evin diğer parçaları bir dahaki videoya kalabilir. Şöyle uzun olacak ev. O yüzden böyle yapıyorum. Uzun ev seviyorum ben. Evde maşallah var, kocaman bir şey oldu. Oradan kaç blok çektik sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 oluyor arkadaşlar. Orada da 2 tane var. Şunları kıralım hemen. Tamam. 8. Burası tam böyle. O zaman buradan da 8 çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu kadar arkadaşlar. 8 uzunluğunda yeter. Çok da büyük bir şey lazım değil. Ev böyle oluyor. Of, güzel ev oluyor yalnız. Şimdi şöyle bir hızlanmam lazım. Bundan geldiği kadar hata yapmamaya çalışacağım. Böyle bilgilendirici Minecraft videoları da gelecek arkadaşlar. Bu kanalda daha çok Minecraft, Brawl Stars öyle videolar gelecek. Onu söyleyeyim. Bu arada kanalıma abone olursanız, yorum atarsanız, dislike falan da atabilirsiniz. Benim yani desteklemek için beni. Çünkü onlar da önemli gelişmem için. Beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Her gün elimden geldiği kadar Minecraft yani videosuz kalmamaya çalışacak kanal. Bazen çok işim olabiliyor arkadaşlar. Ama şu an biliyorsunuz dünya ve her şey, her ülkenin yaşadığı gibi korona malumumuz. O yüzden Eylül'e kadar okullar kapalı. Biz şu an Mayıs'tayız. 3 ayda okula gitmeyeceğiz. 3-3,5 ay. O yüzden çok video atarım muhtemelen kanala. Kanalımda 14 abone, 214 görüntülenmesi var. Kanalım da büyüyor. Kardeş kanalımız Saka ile Sen, onu biliyorsunuz. Efkan'la benim kurduğum kanal 214 abone şu an. Arkadaşlar ben 14, o 214. Benden tamı tamına 200 abone yüksek. Ama onda 2 yıllık emek var. Bende 1 yıllık. Bir de şunu söylemek istiyorum. Çok gevezelik yaptım biliyorum arkadaşlar. O kanalda sık sık video atıldı yani eskilerden sık sık atıldı. Ama ben bir yıl önce bu profili yani hesabı açtım. 10 tane falan videom var yani. O yüzden 14 abonem var. Yoksa ben video atsam bir yılda 100-150 abone olurdum.
Ama atmadığım için 14 aboneyim. Ama dediğim gibi atmaya başlayacağım artık. Şu arkadaşlar şu yeri bir yapabilirsek güzel olacak. En azından tamamlarız. Diğer bölümde de üst katı üst katı bir şeyler yapacağız. Şöyle. Arkadaşlar şans oyun yazarak beni bulabilirsiniz YouTube'da. Küçük harflerle şans oyun. Birleşik değil bu arada arkadaşlar. Aha böyle yaptık mı? Arkadaşlar çok az kaldı. Hızlı yapmam lazım. Ve oluyor yavaş yavaş arkadaşlar ev. Şeklini alıyor yavaş yavaş yani. Bu arada hayatta kalmada böyle banka manka yaparız. Şehrimizi geliştireceğiz. Bu yaratıcı şehrimiz. Ben hayatta kalma şehri de yapacağım. Yani iki şeyle de uğraşacağız. Tabii yeni yeni sürümler de keşfedeceğim Minecraft'ta. Onlar da olacak. Arkadaşlar bunları da yapak. Arkadaşlar evin düzeyi bitti. Çok arkadaşlar dedim, bunu da biliyorum. Şimdi 7,5 dakikada evi böyle bir hale getirdik. Hele şükür. Şimdi bize cam lazım. Çabucak cam alalım. Cam nerede? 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 Cam, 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 cam. Cam nerede? Arka ses geliyorsa çok ama çok özür dilerim. Elimden hiçbir şey gelmiyor maalesef ki. Camı bulamıyorum arkadaşlar. Hadi çabuk. Ha, lan. Hayır, çok zaman kaybettik böyle. Cam. Bakayım benim istediğim cam. Aha burada benim istediğim cam. Şunu aldık mı? Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. 2 dakikada da burayı düzenlersek. Şöyle. Şekilli yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu iki tane üst sonra şey.
O güzel şekil oldu. Şöyle de üstünü kapatalım. Şöyle. Arkadaşlar güzel oldu vallahi. Böyle de kapıları döşeriz. Öyle bir şekil alsın. Şimdi burayı da dizayn yapalım hemencik. Camları da koyalım. Videomuzu bitirelim. Diğeri de diğerki yarınki bölüme kalsın arkadaşlar. Bölümlerim böyle 2-3 gibi kanalda olur muhtemelen. Okul zamanı saatini ayarlarız. Tamam, okul zamanı gelince bakarız. Daha 3 ay önümüzde var. Hıp hızlı yapalım arkadaşlar. Hızlı yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Öyle hemencik. Oo. Döşedik mi? Oo tamam, döşemişik. Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Bir dahaki bölümü istiyorsanız like atıp beni destekleyebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.